Merhabalar değerli dostlar. Bugün inanılmaz sıcak bir İstanbul günü geçirdik. Cuma günü de benim için son okul günü olacak. Efendim artık ne yapıyoruz? Biraz daha YouTube videolarımıza ağırlık verebiliriz. Birkaç güzel oyun oynayalım. Ee, ileri. Misafir. Hemen başlatır mı bu şimdi yine? Ayarlarımızı yapalım. Bugün hangi temayı kullanalım? Bugünkü tema kaplan mı kullansak? Okyanus diye bir şey var ama taşları tuhaf. Metal. Oy, metalin taşları iyi görünmüyor. Metalin şunun taşları güzel de gotik. Hmm, bilemedim. Okyanusu deneyelim. Aa, evet, güzel gibi görünüyor. Buna baktıydım ben ama oynanır mı acaba, bir bakayım. Bir daha bir bakayım. Hmm, fena değil, oynanır gibi sanki. Bir deneyelim en azından. Aa, sesi de tuhaf. Aa, kum sesi gibi. Değerli dostlar, bu da kumsal gibi bir şey yapmışlar. Hışır hışır. Kumda yürüyormuş şeyi vermişler. Enteresan, şu Chess nokta com bazı sıkıntıları da halletse aslında idare eder, güzel yani de ama bazı lüzumsuz şeyleri var. Ne yaptın abiciğim ya? Kırdın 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 kırdın. İşimizi bitirdin mi? Vallahi güzel oynuyor çocuk ya. Ver matı desek ne yapar bu çocuk? Yok, uu, o da buradan şey yapıyor. Yok yok. Aa, bizim şey düşmesin vezir adam buradan basınca. Düşer mi? Yani şöyle mat istesek o da bize buradan şey yapar. Böyle gelince böyle basar. Kırınca kırarız. Hadi şu riske girelim bakalım. Görmezsem at ederim. Güzel hamlesi şu. Abi, o hocam diyor, seni şişlerim ben diyor ya. Buradan diyor şişe geçirir çeviririm diyor. Hadi bakalım. Ne istiyorsun kardeş ya?
Aa kardeşim şuradan bassana, kötü oynadım ya. Niye değerlendirmiyorsun? Bak şuradan basıyorsun. Vezirin gideceği yer yok. Buraya geliyorum. E o zaman da bir tane sürüyorsun, alet alıyorsun abicim ya. Niçin öyle ben böyle saçma sapan oynadım kazan diye. Sen kazanasın diye saçma sapan oynadım. Sen ne işlerle uğraşıyorsun? Aa abicim sen de fena oynamıyorsun hani ha. Şöyle geleyim o zaman. Hmm. Atı istiyorsun. Atı mı istiyorsun? Al atı o zaman. Aldın mı? Atı aldın mı kardeş? Ver atı o zaman. Al atı, ver atı. Al gülüm, ver gülüm. Vallahi bir at götürüyordun, görmedin yani. Böyle ben labada lubada oynarken bir şey götürecektin kardeş ya. Ne oldu, birer çıkmamış taşımız var. Şah şah şah, seni buralarda perişan eylerim. Bak dikkat et. Şuradan şah derim. Buraya kaçarsın şah derim. Yukarı kaçarsın şah derim. Buraya kaçarsın, benim siyah filim de var. Ama buradan şah diyemiyorum. Vay, canını kurtarıyorsun. Aa peşinen kaçarım hocam diyor. Abicim peşinen kaçmak oluyor mu ya? Seni ben şuradan kovalarım. Eyvah eyvah, bunu kötü yaptın çocuk ya. Sana hediye ettiğimiz oyunu alıp götürmedin evine. Abicim buralarda ben seni mat ederim ya. Eder miyim acaba? Şuradan şah desek at kapatırsın. Hani şundan sonra diyorum. Buradan şah deyince kaçacaksın ya şuraya. Bir daha şah deyince at kapatamıyorsun ki, şuraya kaçıyor. Şuradan şah diyemiyorum, kale tutuyor. Allah burada sen sedye ile gitmen lazım. Peki ara dürtükleme yapsam. Ara dürtüklemeyle konumunu bozsam. Ne yapacağım, buraya geleyim değişeyim mi diyeceğim. E o zaman işini bitiririm. Hadi bir ara dürtükleme yapayım ya. Ha, buradan hücum etsem kaçıp gideceksin. Şimdi şu fili yanlış yere gidersen kaçıp giderken şu kaleyi bırakırsın dedim.
Hemen bunun analizini yapalım değerli dostlar. Abuk subuk hamlelerimi göstereyim size. Bugünün verdiği sıcağın etkisiyle, beynimizde oluşan sıcak dalgasıyla biraz şöyle laubali oynadık. Aa kaçmışsın abi, niye söylemiyorsun? Aa, niye verdin abi bunu? Bitirirdim ayrı da. Nasıl bitireceğimi bilmiyorum. E ver o zaman bakayım ya. Abişim bak buradan da şah çekerim bak. Bak buradan da şah çekerim. Kendi kendine şeye gireceksin bak şimdi. Sen söyle. Aa mat olmuşsun sen. O oyun kötü başladı ama güzel bitti arkadaşlar. Şöyle yani bunu bayağı bir rakip kazanmaya çalışsın diye gevşek oynadık. Hemen bakalım değerli dostlar. Buraya kadar her şey güzel. Her şey güzel. Yani şu tabii ki burada şu tamamen <laughs> saçmalık. Yani şu benim sürüş. Benim sürüş iyi değildi. Kırınca adam bir sürü tempo önünde kaldı. Bunlar falan hepsi ona yarar. Dedik çocuk hele bu, bu daha da beter. Yani şuradan gelse falan bu, yani şuradan basıyor, buraya geliyorum, kalele geliyor falan. Bir sürü hücum verdim rakibe. Onları da değerlendirmedi. Yani bu da güzel hamle. Buna da yani alet kazandı çocuk. Tamam şimdi buradan abicim bas şu kaleyle bas ya. Niçin basmıyorsun ya? Yani buna ne yapacağım ben? Bak iyi. Aa ben iyi durumdaymışım. Ben nasıl iyi durumdayım ki ya? Şöyle geliyorum. E tamam. Ha şuradan kurtarıyorsun diyor. Ahmet Hoca diyor. Aa güzel bir şey yokmuş buna ya. Ben dedim buradan aleti götürüyor dedim ama bunu gördüm herhalde. Bunu gördüm. Şimdi tabii nereye? Şuraya değil. Buraya gelirse vezir düşüyor ama vezir alıyor. Hani diyorum ki şuraya gelirse şuradan işi bitiriyorum. Ha, bir dakika geri gel. Şimdi buraya gelirse oradan da buradan işi bitiriyorum. Ne yapsın çocuk ya? Fil kapatacak galiba. Ya ama abicim sen fil kapatırsan gene işi bitiririm ben. Yok diyor Ahmet Hoca işte biraz hafif üstüne oynarsın diyor. Likidasyon labada lubada. Yani şurada rakibe bayağı bir imkan verdik yani. Ee, gerçi eşit çıkıyormuş. Bir şey de yokmuş. Yani çocuğun da günahını almışız. O güzel bir ses. Hadi bakalım.
La, aa, şah gambitinde acımam. Değerli dostlar, demin hadi o kadar çocuğa dedik. Kazansın dedik. O da bir tane kazansın dedik ama bu şah gambiti, şah gambiti başka bir şey. Ver bakayım vezire. Kumda yürüyoruz. Sahilde arkadaşlar. Tatildeyiz. Sahildeyiz. Okyanus kenarına gitmişiz. Nerede orası? Balıklar nerede? Balık vardı bunda galiba. Balıklar yok. Abicim oraya niye kaçıyorsun? on tane taş çıktım abicim. Bak üç tane hafif çıktım ya. Sen beni niye üzüyorsun? Bak bir de şah çekeceğim. Şah çekince ne yapacağım? Vezir mi kapatacağım? Aa, enteresan. Aa, rok atınca önce bunu vuruyor. Sonra buradan şah diyor, fili götürüyor. Vay uyanık vay. Hocam diyor benim de bir bildiğim var diyor. İyi ben şah diyeyim o zaman. Bu iyi değil dostlar. İyisi şu yani basitçe. Niye terk ettin abicim ya? Eşit bir şey yoktu. Az, azıcık iyiydim. Anladın değil mi Ahmet Hoca şah gambitinde bana acımaz.